İdeolojiler dewrini tamamladı. İnsanlığı bekleyen en büyük tehlike ne çölleşme, ne ekonomik kriz, ne çevre felaketi. İnsanlığı bekleyen en büyük tehlike, en büyük felaket yüreklerin çölleşmesi, şefkatsizleşme, merhametsizleşme ve kalpsizleşmedir. Hepsinden çok daha beteri de değersizleşmedir. Değersizleşmenin biri bizi getirip içine sokacağı cehennem, nihilizm cehennemidir. Değer yoksunluğu, insanı insanın kurdu yapmakla kalmayacak, homo homini lupus yapmakla kalmayacak, insanı insanın canavarı yapacaktır. Birbirinin cehennemi değil, cenneti olmak istiyorsa insanlık, marufun yanında münkere karşı, ortak iyinin yanında ortak kötüye karşı el ele verip küresel bir iyilik seferberliği başlatmak zorundadır.